Tekrar geliyorum. İlahi planda var olan her şey bir düzen üzerine kurulmuştur. Karşılaştığın insanlar zihnini aydınlatan ilham, bulunduğun mekan, okuduğun yazı, başına gelen talihsizlikler, sürprizler ya da mucizeler, yardım için yoluna çıkanlar, aynı zamanda dinlediğin müzikler, gördüğün rüyalar, işaretlerdir. Yoluna çıkan hayvanlar, yürüdüğün yol, hatta ve hatta aldığın kokular bile. Nedenleri ise insanların enerjilerinin sana geri dönüşü olabilir. Ruhsal alman gereken mesajlar ya da dersleri alman olabilir. Sürekli konuştuğun sözler, kokular ve travmalardan kaynaklı geçmişin blokajları, kendine gelmen için yoluna tutulan aynalardan ibaret olabilir. Takip etmen gereken mesajları takip ettiğinde, alman gereken işaretleri aldığında, görmen gereken ilahi mesajları gördüğünde hayatın akışı senin için değişmiş olup kuantum alanında düşüncelerin özgürlüğünü yaşayarak kendi kaderini belirleme yolunda ilerlersin.